Arkadaşlar, hepinize selam, ben havalı çocuk. Arkadaşlar sessiz konuşuyorum çünkü zombi polisler tarafından hapishaneye tıkıldık Joker'le beraber. İlk önce Joker'i bulacağım, sonra da buradan kaçacağız arkadaşlar. Yanımda küçültme iksiri var. Şöyle bu küçültme iksirini kullanıp buradan kaçacağım. Oo.
Hey hey, havalı çocuk.
Joker sen misin?
Evet, ben de buradayım, yan taraftayım.
Hangi yan tarafta, sağ mı sol mu?
Sol tarafındayım ben.
Oo evet sesim buradan geliyor.
Evet.
Joker'im iyi misin sen?
İyiyim ama buradan kurtulmamız gerekiyor.
Tamam sen merak etme. Bende küçültme iksiri var. Onu içeceğim. İki tane var. Bir tanesini de sana getiriyorum. Bekle.
Oo harika ama dikkat et.
Tamam Joker'im. Sen hiç merak etme. Şu gece görüşünde içeyim de iyi göreyim. Hop. Şöyle. Hop.
Küçük oldum ya. Geliyorum Joker'im geliyorum. <laughs> Beni görmüyor ya, görmüyor ya, daha görmüyor ya.
Ya sen küçük bebek gibi olmasan.
Dur dur dur. Joker'im. Şu diğer küçültme iksirini sana vereyim. İçme onu, tamam mı Joker'im?
Tamam içeyim, ver hadi.
Al bakalım.
İşte mi Joker'im?
Ya ne oluyor ya?
Hadi gel gel çıkayım buradan çabuk çabuk çabuk. Hadi geliyor musun, geliyor musun?
Geliyorum.
Bu küçük iksiri çok az süreli. Gel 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 gel. Neredesin sen?
Çabuk.
Neredesin sen? Neredesin?
Buradayım, geliyorum.
Göremiyorum ki ben seni ya.
Geldim işte, buradayım.
Ay gel gel gel. Şöyle bir çıkış ayarlayalım buradan, bakalım bakalım. Uy, nereden çıkacağız ya?
Nasıl çıkacağız buradan?
Uy. Bilmiyorum ki bilmiyorum. Gel gel gel. Şu tuvalete gidelim bakalım. Oo, banyo burası.
Tuvaletin deliğine düşmeyelim.
Aa doğru. Doğru doğru doğru.
Yaklaşma yaklaşma.
Gel gel gel. Oo gel gel, burada bir şeyler var gel.
Ne var ne var?
Gel gel gel, şuradan çıkarız, gel şuradan.
Oy.
Oo, gel. Bak şuraya kırdık mı? Dur dur dur. Burada bir şey var. Şuraya kırdık ha.
Ne var?
Tamam.
Dışarıya çıktık.
Evet evet evet, dışarı çıktık. Oho, nereden gitsek acaba? Buradan mı?
Nasıl gideceğiz buradan, bizi görmesinler.
Tamam tamam tamam, görmesinler. Gel gel gel. Gel şuraya bakayım ne var burada, ne var?
Ne var oralarda, bir kaçış yeri var mı?
Bilmiyorum ki ya. Nerede şu anda hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey anlamıyorum ben. Ay bu süre de çok az kaldı ha Joker.
Ya. Evet, bir de hava karanlık ya, ne kadar korkunç. <laughs>
Çok korkunç ya, ben de korktum ya.
Ay çimenler.
Nereden gideceğiz, hiçbir şey göremiyorum ki.
Çiçekler kadar boyumuz var.
Hop. Ay şuradan gidelim bari şuradan.
Dur yavaş yavaş.
Tamam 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 tamam. Gel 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 gel.
Yine içeri girdin.
Tamam tamam, ayıyorum işte, ayıyorum, bir yer ayıyorum. Ay büyüyeceğiz ya, büyüyeceğiz. Kaç şuradan kay.
Olamaz, çabuk dışarı çıkalım, bizi görmesinler.
Tamam çabuk oluyorum da. Gel. Oh gel gel, burada bir sandık var.
Ay.
Çabuk çabuk çabuk. Ha şu sandıkta ne var acaba? Oo demir kazma.
Oo, demir kazma.
Oo lazer silahları.
Mermiler.
Altın elma. Oo süper şeyler var ya. Şunları da alalım. Şunları da şöyle atalım. Oo.
Evet, işimiz bitti onlarla.
Şimdi büyüyeceğiz. Büyüyeceğiz, az kaldı. Oo bakayım. Oo 2 saniye, 1 saniye.
Sen hala küçüksün.
Ve aa büyüdüm. <laughs>
Büyüdün.
Joker'im.
Ya büyüdük işte biz.
Aynen küçültme <laughs> iksirini nasıl buldun? Yeni bir icat bu, biliyor musun? Acayip bir şey.
Vay be harika, ne kadar hızlı güçlüydük.
Bunu maceralarda kullanırız. Aynen. Oo kazma var ama kırılmak üzere ya. Şu kapıları kıralım. Büyüyüz ya artık, bir anda görmesinler bizi.
Evet ya, nereden çıktı bunlar falan demesinler.
Aynen Joker'im. Hazır mısın?
Hazırım.
Bak bak bak, görmüyor. Hadi gel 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 gel. Bir anda saldır bunlara ha, şu anda bizi büyük görünce.
Aynen, neyse ki silahım var, ben de senin arkandayım.
Tamam Joker'im, sessiz ol.
Bak bak bak.
Hih, görmedi görmedi.
Şöyle bir... Al sana. <laughs> Ay, icabına baktım.
<laughs> Çok kötü yakaladık dostum.
Zombi polis bunlar Joker'im. Zombi polis bunlar.
Zombi polis mi?
Aynen.
Aa baksana.
Oo. Bak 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 nasıl geliyor, bak bak bak.
Oo.
Hop havalı.
Saldırıyor bunlar ya çabuk dostum.
Allah kaç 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 kaç.
Ha.
Joker'im kaç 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 kaç. Altın elma yemedim ben, kaç kaç kaç.
Ya kaçırmıyor ki.
Gel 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 gel.
Ay.
Şurada bir altın elma yiyelim ilk başta, gel.
Hadi ye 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 bakayım.
Hop. Şu kıyafetler de var da kıyafetleri giymek istemiyorum Joker'im. Beni yavaşlatıyorlar.
Tamam şimdi silahımız var zaten. Hadi gel bakalım. Aa saldırmaya başlıyorlar.
Aa, hallettim.
Görür görmez saldırıyorlar.
Hop.
Çabuk çabuk çabuk.
Havalı çocuk ve Joker. Joker'im buradan kaçışı bulalım bir an önce.
Aynen.
Şöyle şurayı da kırayım.
Ya bu halimizde buradan nasıl çıkacağız ya? Küçükken yine bir yol bulabilirdik.
Aa. Bak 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 bak. Bak görüyor musun?
Oo geliyor geliyor.
Aa, hallettim Joker'im.
<laughs> Oo bizi bekliyormuş burada.
Hop. Aa. Şurası çıkış mı ya?
Aha dışarıya gidiyor sanki.
Gel gel gel.
Ne oldu, mermim mi bitti? Ne yapıyorum? Hadi çıkalım bakalım.
Tamam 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 kırıyorum.
Ay bakayım.
Aa, bakayım.
Ya burası bir oda, sandık dolu.
Evet dostum ya. Bakayım şu sandıklarda belki silah falan vardır.
Ne var ki bunlarda? Aa boş. Hiçbir şey yok.
Oo, hiçbir şey yok ya Joker'im elinde. Hiçbir şey yok ya. Bunlarda hiçbir şey yok değil mi Joker'im ya?
Hayır yok ya.
Oo, baksana dışarısı polis kaynıyor. Hazır mısın Joker'im?
Evet hazırım ben.
Dur dur dur. Bari şu bot falan giyeyim.
Aynen onları giy bari.
Hepsini giymeyeyim de rahat edemiyorum, hareket edemiyorum.
Ay saldır bakalım.
Hop.
Geliyorlar.
Hop.
<laughs> Çabuk çabuk çabuk.
Dostum bunlar ne kadar büyük ya böyle. Zombi oldukları için.
Oo, ve de çok hızlı geliyorlar ya.
Aa, hallediyorum hallediyorum.
Hepsinde silah var. Aa, bak bak geliyor geliyor geliyor.
Bak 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 bak.
Oh.
Hallettik dostum, bu bölgeyi temizledik.
Ya temizledik ama her an karşımıza çıkabilirler.
Gel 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 gel. Halledeceğiz halledeceğiz. Bakalım kulede kimse var mı? Kimse yok Joker'im. Oo, şuralarda birileri var mı? Etrafımıza iyi bakalım Joker'im.
Kesin vardır ya. Her yer var. Asker dolu. Gel bakayım.
Aslında şu çıkış mı şurası ya?
Gel gel gel. Bilmiyorum ki. Arka bahçe mi burası?
Hiçbir fikrim yok Joker'im.
Ya nasıl çıkacağız buradan ya? Bizi buraya nasıl getirdiler?
Hop.
Of şunlara bak.
Bir altın elma yiyeyim bari. Hop.
Ye ye.
Lazer silahımı da alayım. Hadi gel devam edelim Joker'im. Ama bir şey geçer gibi oldu sanki yanından.
Ne geçti ya? Ben görmedim. Bakayım.
Bura ne böyle?
Burası ne ya?
Tuvaletler. Herhalde zombi polislerin tuvaletleri.
Tuvalet mi?
Oo, bu da ne?
Aa bu ne be?
Zombi polis.
Ay!
Oo, hallettim hallettim hallettim.
Dostum iki silahımız var.
Aynen aynen. Buralar ne?
İğrenç ya zombi.
Dostum elektrik kapama bölümü bu.
Ne oldu?
Ne acayip yerler buralar ya.
Oo, aman dikkat edelim, akım falan geçiyordur buralardan. Ne yazıyor?
Oo dostum gaz odası falan diyor. Gel gel gel.
Ay ya burası ne biçim bir yer?
Buralar tehlikeli. Kesinlikle Joker'im, kesinlikle.
Sanki bir deney bölgesi gibi ha.
Gel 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 buradan kaçalım Joker'im.
Çıkalım çıkalım.
Tehlikeli buralar.
Oy canımızı tehlikeye atıyoruz ya.
Bakalım şöyle bir.
Ne varmış buralarda?
Bilmem ne ofisi diyor. Dur dur dur.
Aa, o ne ya?
Gel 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 buralar boş.
Bakalım buraya.
Ait. Joker'im çıkışı bulmalıyız. Fırında bir şeyler var mı? Yok, boş. Acıktın mı?
Yok, öf, çok acıktım ben de ya. Bir yiyecek bir şey bulsam var ya.
Ay!
Oy! O ne be?
Birden görünce korktum. Demir zırhlar.
Zırhmış.
Polislerin herhalde. Gel Joker'im gel.
Sanırım. Burası küçük bir toplantı odası gibi değil mi? Burası ne?
Evet evet evet. Çok acayip şeyler var ya burada.
Çok ilginç ya. Ürkütücü bir yer.
Çok ürkütücü hem de Joker'im.
Ve hiç yiyecek falan hiçbir şey yok ya. İnsanlar burada yaşıyorlar. Bir şey yemiyorlar mı? Anlamadım ben de.
Ben de anlamadım Joker'im.
Nereye gidiyoruz?
Burası ne böyle çok.
Bu ne ya böyle? Bir eğitim merkezi gibi.
Hava kararmak üzere ha Joker'im.
Evet güneş batıyor.
Güneş batarsa, karanlık olursa bu zombi polislerin daha fazla arkadaşı gelir.
Uf.
Bura niye böyle? Baksana be.
Aa niye böyle düzlük ya burası?
Bilmiyorum.
Baksana bir şey kazılmış, bir şey koyulmuş gibi sanki.
Aynen aynen, sanki bir şey saklanmış gibi.
Dümdüz her yer çiçek dolu. Allah Allah.
Neyse. Biz yolumuzu arayalım.
Oo, şuraya bak, polis kaynıyor burası.
Oo. Evet evet evet. Ne oldu?
Aa o da ne?
Ne oldu?
Bak bak, Creeper Creeper Joker'im arkanda.
Ay geliyor. Ana benim aklıma geliyor. Ay dostum dostum burada.
Hallettim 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 hallettim.
Ah.
Gel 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 gel. Aa bir tane daha, bir tane.
Aha bir tane daha.
Oo, dışarısı zombi dolu Joker'im.
Oo.
Ah, biri vurdu bana.
Oo, o ne ya? Kim vuruyor?
Oo, ok atıyor şu ya.
Oh. Ya fark ettiler, fark ettiler.
Joker'im gel gel gel, bir altı elma yiyeyim. Baksana hepsi bize bakıyor.
Ay evet.
Gel gel gel. Bir... Aha bak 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 bak.
Oo, ya ihbar edecekler.
Zombi polisi.
Bütün polisler gelecek şimdi. Ay.
İçeri mi girsek, ne yapsak Joker'im?
Ya içerisi çok kötü ya. Oradan hiçbir yere kaçamayız.
Dışarısı da çok kötü. Baksana şunlar yaratıklara.
Ya bunlar nasıl çıkıyorlar acaba? Hiç nereden gidiyorlar ya? Bir yolu olmalı. İçeride mi arayalım diyorsun?
Bilmiyorum Joker'im, bilmiyorum. İçeride en sağlıklısı içerisi yine.
Aa!
Aa!
Çabuk, bir sürü geliyorlar. Bu taraftan da geliyorlar. Aa, vur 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 çabuk.
Aa, hallediyorum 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 hallediyorum. Oo, zombi polis kaynıyor burası ya.
Hızlı ol.
Oo, okçuları da var.
Ay. Ay.
Ay hallettim hallettim hallettim.
Tamam.
Gel Joker'im, gel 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 gel.
Ne biçim bir yer be burası?
Ah, oh, bunlar.
Aa bu ne be? Nereden çıktın sen be?
Oo. Joker'im baksana şunlara, ok atıyorlar.
Sana aynen. Ne biçim ok atıyorlar. Acayip eğitimli bunlar ha.
Dostum hem de ne eğitimli. Gel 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 şöyle gel.
Ya her yer çiçek bahçesi, önümü göremiyorum ki. <gasps> Bir alan var şurada. Ay zombiler, creeper var.
Oo şunlara bak. Oo, hallediyorum hallediyorum.
Ay çabuk çabuk.
Hallettim burayı.
Ne biçim ürkütücü ya. Bu ne ya, küçük bir ev var.
Bir dakika.
İçine bakalım mı? Bir kulübe gibi bir şey bu.
Buranın... Dur bir dakika dur.
Allah Allah.
Şu kapıyı kıracağım dur.
Kapanıyor bu. Gir bakayım.
Aa tamam tamam tamam.
Ay sakın sakın çıkma.
Oo dostum. Dostum burası kurtuluşumuz ama ya.
Saldıracaklar.
Joker'im.
Bir sürü adam var, görmüyor musun? Savaşacaklar bizimle.
Ama burası kurtuluşumuz Joker'im.
Oo tamam hadi çıkalım. 1, 2.
Bir dakika dur dur. Gel başka bir çıkışı bulalım.
Ay.
Buradan sağ kurtulamazsın. Baksana şu adamlara.
Gözüm kararttım ben artık. Of.
Hepsi bize bakıyor bir de. Gel gel gel. Başka bir çıkış mutlaka buluruz Joker'im gel. Gel şu kapıyı da kırayım. Ay, kapılar tuzaklı olabiliyor Joker'im.
Öyle mi? Dikkat edelim.
Evet evet evet. Kazmamız da çok az kaldı ya.
Of. Oo, bu ne be?
Oh bu da ne ya?
Ay, o neydi ya öyle? O neydi?
Hiç bilmiyorum Joker'im, hiç bilmiyorum.
Bir kafatası var. Oy. O ne?
Bu ne böyle? Toplantı odası falan diyor Joker'im gel.
Ya burası bir zindan gibi bir yer, mahzen gibi bir yer.
Okuma odası.
Evet.
Parola odası diyor. Bakayım.
Ya ne ilginç ya. Bunlar ne yapıyor burada?
Gel Joker'im gel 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 gel. Mutlaka bir şey vardır buralarda. Ziyaretçiler. Ziyaretçi odası. Kütüphane. Bu ne? Mail odası diyor.
Bakalım sandıklarda bir şeyler var mı?
Bakıyorum Joker'im, bakıyorum. Oo!
Oo!
Joker'im küçültme iksirleri.
Alalım.
Alıyorum alıyorum alıyorum. Al bir tane sana, bir tane bana Joker'im.
Tamam, bu işimize yarar.
Aynen aynen kurtulduk işte. Al şunu. Dur sana atıyorum bir tanesini. Bir tanesini de kendime al, içiyorum.
Uy.
Al şöyle sen şunu, ben de şunu içeyim.
Tamam hadi bakalım.
Hop.
Hey Joker'im sen de küçüldün mü?
Ben de minicik oldum. Hadi gideyim.
Hadi gel gel kaçalım buradan artık. Oho.
Gideyim gideyim.
Gel silahımı da alacağım da. O zombiler belki bizi görür. He, ne kadar komik olmuşsun Joker ya.
<laughs> Sen de öyle miniciksin. Hadi çıkalım dışarı.
Yo ben minicik değilim ki. Sen bebek bebek gibi olmuşsun aynı bebek.
Miniciksin.
He.
Sen bebekten de bebek olmuşsun. Hadi buradan kaçalım.
Sen dünyanın en büyük bebeği olmuşsun. Geliyor mu Joker?
Geliyorum. Yavaş ol.
Nereden gideceğiz ki ya? Kafam karıştı.
Bilmiyorum.
Bak bak bak. Oo.
Burası ne kadar büyükmüş.
Evet biz de ne kadar küçükmüşüz değil mi?
Evet minicik biz. Minicik olduk.
Yine ben daha büyüğüm de sen daha küçüksün.
Hayır.
Oo, Bak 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 bak. Kaçıyorum ben buradan, kaçıyorum.
Hadi zıplayalım. Çok iyi zıplıyoruz.
Oo, baksana şuna. Oo, bizi gördü mü?
Anne bizi nasıl gördü?
Bizi nasıl gördü ya? Küçücük biz.
Sesimizi mi duydu ki?
Ben de anlamadım. Hoppa! Ya alın şunu, alın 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 alın.
Aa! Oyamaz.
Hey, gel gel. Kaçalım Joker'im, kaçalım. Hop hop hop.
Gidelim.
Hadi evimize gidelim. Evimize gidiyoruz.
Gidiyoruz gidiyoruz. Kurtulduk biz.
Minik Joker'le minik havalı çocuk.
Çocuk. <laughs>
Arkadaşlar küçültme iksiriyle daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca ne tarz videolar istediğinizi aşağıya yorum olarak belirtin arkadaşlar. Değil mi Joker?
Evet, yorum olarak belirtin.
Sen ne yapıyorsun be?
Bu ne be?
Baksana kuzuya.
Kocaman.
Kocaman. Bu bizi yemesin ya Joker.
Yemez yemez. Baksana ne tatlı. Korktu bizden gitti.
Ben de korktum ondan zaten.
<laughs> Şuna bak bak.
Alın alın alın. Ateş. Dur dur dur. Düşün düşün düşün.
Dikkat et, seni ezerler.
Ne yazıyor ya bunlar? Bunlar var ya. Hey, ben ederim onları. Hoşçakalın arkadaşlar.
Aa, hoşça kalın.